Fatih Bey, nasılsınız efendim?
Çok iyiyim, te- teşekkür ederim.
Çok sık görmüyoruz sizi. Özellikle bu fırsatı kaçırmayalım dedik.
Ee, sadece böyle konserlerimde bir de böyle güzel davetlerde e, bulunmaya çalışıyorum. Genelde gitmiyorum, davetlere de gitmiyorum ama Müjdat abimiz, Müjdat Gezen'in yetmişinci sanat yılını e, kaçıramazdık. Onun için belki biliyorsunuz iki sene ben onun karşıdaki e, o semtin adını da unuttum. Orada sanat okulunda, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde iki sene müzik bölümü başkanlığı yapmıştım.
Çok ee, çok şey.
Onun için bugün de onun yetmişinci sanat yılı, onun için buradayız.
Sizin böyle ileride sanat yılını kutlamak gibi bir isteğiniz, dileğiniz var mı olacak?
Aslında pandemiden önce vardı ellinci yıl sanat yılı e, konseri yapacaktık. Ama işte pandemi gelince işler aksadı. İnşallah önümüzdeki yakın dönemde artık elli üç elli dördüncü mü olacak, ne olacak? Öyle bir şey niyetimiz var.
Sizin gibi Müjdat Bey gibi değerler ülkemize artık fazlaca yetişmiyor.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Müjdat Bey çok e, en değerlilerimizdendir. Kendisine buradan vasıtanızla saygılarımı sunuyorum.
Bu sanat camiasında hani bu e, tadı alamamamızın nedeni nedir? Yani böyle starların yetişmemesi ya da e, çok verimli insanların olmaması.
Yok, starlar yetişiyor tabii de e, yani bugünküler de değerli.
Değerli sanatçılar.
Ama dünya e, değişiyor. Şarkıların sözleri, müzikleri, yapıları değişiyor. Her şey değişiyor. Dolayısıyla da sanatçılar da değişiyor, müzisyenler de değişiyor. Bu değişimi de e, daha çok gençler ağırlıklı olarak ayak uydurabiliyorlar.
Evet.
<clears throat> Bu da dünyanın normal bir hali bence.
Evet. Peki önüm
Ama konserlerimizde, buradan da onu belirtmek lazım. <clears throat> E, sevenlerimiz bizleri hiç yalnız bırakmıyor. Bütün konserlerimiz hep dolu dolu geçiyor. E, müziğin büyüsünü paylaşıyoruz halkımızla.
çok güzel. İnşallah daha uzun yıllar göreceğiz. Yeni şarkılar, albümler e, olacak mı?
Yani pandemi döneminde on on beş şarkı yaptım ama artık bu dönemde albüm falan biraz zor oluyor. Artık böyle fırsat bulursak, e, ne diyeyim, böyle çok butik çalışmalar yapabiliriz. Bakalım, bilmiyorum. Projelerimiz hep var.
Bir sürpriz, bir ipucu verebilir misiniz efendim? Var mı yani?
Ee, bir ara vardı. Ee, o da askıya alındı. <clears throat> İyi bir yapımcı bulduğumda Türkiye'mizin değerli genç sanatçılarıyla benim şarkılarıma bir albüm planımız var.
Evet, çok teşekkür ederim. Son olarak şeyi sormak istiyorum efendim. Bir rahatsızlık geçirdiniz. Haberlere de konu oldu. Şu anki sağlık durumunuz nedir?
Gayet iyi, gayet iyi. Çok teşekkür ederim.
Ee, herhangi bir sorun yok.
Tabii bu rahatsızlıklar e, Bizleri seven halkımız tarafından e, dualar edildiği için böyle çok çabuk ve güzel bir şekilde atlatıyoruz. Buradan tüm sevenlerime ben minnettarlığımı sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Tabii.